Bugün sizlerle birlikte
Bugün yapı kapışması oynayacağız. Woohoo!
evet. Ne ilk temamız?
İlk temamız bir tane araba yapacaksın. İstediğin gibi yapabilirsin.
Tamam. Nasıl yapacağım?
Ve şu anda yan bölge benim, bu olduğun yer senin olsun, tamam mı?
Ben kötü Nasıl yapacağımı ben bilmiyorum.
Ben gidiyorum. Yapmaya başlıyorum.
Vallahi ben rengini bile yapamam.
Fena he.
Nasıl yapsam bir
Benim planım çok iyi. Bir araba yapacağım. Öyle iyi olacak ki. Ben yaptım bunu falan demeye başlıyorsan bir şey değil. Evet. Ben yapıyorum.
ben dandik bir şey yapacağım.
Ben yapıyorum. Ben yapıyorum.
Herhalde.
Çok iyi olacak diye düşünüyorum ya.
Ben çok kötü olacak diye düşünüyorum.
İnşallah.
1, 2, birazcık fazla olmuş. 1, 2, 1. Allah. Ya burayı yapacağım oluyor. Ay, abi bir şey oldu ya demin. Ya ne oluyor? Ya bir şey oluyor ya. Hı? İksir sesi geldi bir.
Aç lan kapıyı. Efliyatun geldi lan.
Bir tane daha yapayım.
Aç lan kapıyı. FBI geldi lan. Arkana kapı koydum, oraya açsana lan.
Lan.
Aç lan kapıyı.
Ben daha yapmadım.
Hayır hayır. Şu an evine misafire geldim. Selamun aleyküm komşu.
Aleykümselam.
1 Nisan.
Açma. Nasıl yapacağım?
Oğlum çok iyi oldu he. Hakikaten size diyorum.
Burası kapalı olsun.
Diyorum size. Öyle iyi oldu ki.
Burasından da kapı olsun.
Ben de nasıl
Yok olmasın burası. Çok uzun oldu. Birazcık keseyim.
can kapıyı.
Kesin dandik bir şey yapacağım yani.
Şurası boş kalsın. Hatta boş kalsın ya. Heh. Şöyle. Allah. Kapı alayım. Şunu alayım. Hatta şunu alayım. Allah. Çok yakın oldu. Bir tane odun alayım. Ya nasıl yapacağım? Yuvarlak bir şey olsa yapabileceğim de. Neyse şunu bir düşüneyim ya, ne yapsam. Yok, bunun oldu. Sonra kaplayayım etrafını. Cam da yapayım. Allah. Bu kadarını yapacağım.
Çok fena oldu he, harbi diyorum ben sana.
Sanki.
O kadar iyi.
Acaba nasıl oldu?
Merak etme, bence o kadar güzel oldu ki hayal bile edemezsin.
Ederim.
Et bakayım. Önce halk sonra halklıyız.
Güzel bir şey.
Takla at bakayım. Önce takla sonra taklalı çiftesi. Onlar da çifteler. Ben şunları çıkartacağım. Çünkü yakışmıyorlar arabaya.
Yok, çok yakın oldu şuradan.
Lastiği
Bir tek daha. Allah. Hı.
Şunu, şurayı, şurayı ve şurayı kırmam yeterli olur. Tamam, artist bir arabamız var. Senin bitti mi?
Yok benim.
Portakal. Bir dakika devam. Bitmedi mi hala cidden?
Hayır. Bitmedi ama az kaldı.
Ben de açlıktan, susuzluktan süt içiyorum ya.
Ne yapayım ya? Ay. Camını kırdım yanlışlıkla.
Senin araban nasıl bir şey? Böyle otobüs de olabilir. Araba olsun yeterli mi?
Yani otobüse benziyor.
Otobüs gibi yani, değil mi?
Evet. Otobüs kadar. Benim son dokunuşlar.
Bir gelir misin?
Dış görünüşünü değiştirdim.
Bir gel gel. Kapıyı aç. Kapıya gel. Bir kapıya gel.
Dur.
Koydum, kapıya gel.
Dış görünüşünü değiştirdim.
Tamam ama ne yaptık yani görmem lazım.
Bir dakika.
Hadi bak kapıyı kırmayayım ha.
Bir dakika.
Gittin lan. Bak girerim.
Bekle. 2 dakika.
Bu arada 2 dakikam var. Son ben zaman tuttum ve son 2 dakika kaldı.
Ne oldu? Ne oldu?
He.
Ne oldu? <laughs>
Git.
Sen dur, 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 dur.
Sen benimkini görmedin umarım benden dolayı.
Görmedim. Kapı açık. Kapat. Kapat ya. Hüseyin.
Göremedim ki senin yüzünden.
Küserim bakarsan. Hiç sesini.
Ben arabamla gezintiye çıkıyorum. Hadi size kolay gelsin. Bitiş anları.
Kaç dakikası kaldı?
Son 5. Ay son 1 dakika. Patron bebek, ben patron bebek.
Tam şeyler kaldı. Otobüsün şeyi var ya, oturma yerleri. Bunları ilk başta yapmam gerekiyordu da.
Nerede bu? Yanlışlıkla koydum.
Oturak şeysi nerede acaba?
Sen? Ben değil. Sensin tamam. Hırsız. At. Senin ne işin var burada? Sizin ekip burada takılmazdı.
Sen neden kendin?
Atla konuşuyorum, ne var? Zıplayını çekirge.
Hı.
Bir şey diyeceğim, şeyin kapısı niye açık?
Az kaldı. Neyin?
O yerin.
Hangi?
O yerin.
O yerin neresi ya? Sen açmışsındır. Ay üst üste yanlışlıkla koydum. Benimki. Dur dur bir dakika. Bir bakayım eksiklik var mı?
Hadi. Son 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1.
Tamam oldu. Oldu oldu. Ama dur. Oldu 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 oldu. Aa, dur dur.
Tekerlek koydun değil mi?
Aa, onu yapamadım ama. Onu yapamadım.
Son bir dakika veriyorum hadi.
Tamam tamam. Dur.
59, 58, 57, 56, 55, 54, 50, 53, 52, 51, 50, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 31, 31, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, let's go.
Dur dur dur. Ama hızlı sayıyorsun. Siyah. Allah. Ne diyor? Bekle, bekle bir dakika. Allah. Tamam. Ama çok saçma oldu.
Ben geliyorum.
Çok saçma oldu.
Hop. Hop.
Aa, kırılmış burası.
Ben geldim hala.
Çok kötü oldu ama biliyorum.
Bu ne lan?
Ya biliyorum çok kötü olduğunu.
İçine bakayım. Bak içi güzel, içi güzel.
İçi güzel de. Ama dışı çok kötü.
Adam nereden sürüyor be?
O şey var ya orada gel şurası, burası var ya.
Meryem. Adamın sürme yeri yok. Bir dakika, bir dakika.
Burasının sürmeye teker şey olmadığı için.
Bir dur dur dur. Sana bir şey diyeceğim. Bir şey göstermeliyim.
Bize mesela ağaç mantarı derler. Ağaçta olur o. Onu bir kavurdum abi ekmek ya.
Çıkar mısın bir? Çıkar mısın?
Ne yapıyorsun?
Al, adam burada oturuversin, sürsün. Nasıl? Al, sürme yeri de tamam. Seninkinin içi güzel olduğu için 5 puan veriyorum ben sana. Ama aslında ben puan vermiyordum. Hatırlarsan seyirciler veriyor.
Hı hı.
Gel bakalım, sıra benimkinde. Hey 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 hey. Kenardan gitmek yok.
Tamam.
Kapıdan gideceksin. Düzgün bir insan gibi. Açıyorum, hazır mısın? Bekle, ben açıyorum.
Hı hı.
Açtım. Nasıl?
Bu Allah.
Ya, oturmak için mi yaptım? Nasıl?
Bir sürsene bir.
Sürülmüyor, ileri gitmiyor. İçine ama oturuluyor bak.
Evet.
Zıpla tuşuna bas bir.
Artık beni.
Çıktım.
Evet.
Nasıl?
İyi.
Mükemmel bir güzel. Kaç puan veriyorsunuz izleyiciler? Buna bir 10 puan getirmeleri lazım. Buna bir bakın bakın. Şurada ön plakada hüspro gamer yazıyor. Arka plakada hüspro gamer abone ol, lise at.
Bakayım.
Like at yazacaktım arkadaşlar. Yanlışlıkla lise çıktı da. At, bildirimleri aç. Ve ben mutlu olayım. Yani bunları yaparsanız arkadaşlar ben ve Meryem mutlu olur.
Benim kanalıma da.
Yediniz mi?
Yoruma yazın.
Oyuncu atılsın mı? Meryem sana bir şey demeliyim. Bir gelir misin? Gelir misin? Bu video kaç dakika sürdü? Bir bana bakar mısın?
16 dakika.
Tamam, sana bir şey diyeceğim. Biz sana bir şaka yaptık. Sen biliyorsun zaten. Ben bunu bir bloğunu koymayı bile üşenirim yani.
Evet biliyorum.
Yani şunu demek istiyorum sana.
Hile yaptım.
Evet, ben hile yaptım. Bunu kabul ediyorum. Ve ben bunu nereden yaparak yaptım?
Zaten
Onu söyleyemem.
moddan.
Mod değil. Her şey koddan yapılabilir. Bunu
Bir tane oyundan.
koddan.
İşte.
Neyse. Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik.
Anlamıştım zaten.
Meryem kapanışı bu sefer ben yapacağım. Hep sen yapıyorsun. Evet neyse arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.
Abone olmayı unutmayın dedim.
Ve arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Benim kanalımı da senin
Abone olursanız Meryem çok mutlu olacak.
Pro Gamer'ın da kanalına abone olmayı, bir de Mehpro Gamer'ın, bir de benim. Bye bye.
Bay bay.
Ay, twerk.
Woohoo!
<laughs>